Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Bugün arkadaşlar gündüz yayınında sezon 18'in Royal Pass ödüllerini inceledik ve değerlendirdik. Ödüller güzel mi? Diğer sezonlara oranla bu sezonun kalitesi aşağıda mı yukarıda mı? Verilecek olan paraya değer mi? Bunların hepsini videoda anlatıyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yukarıda da şurada gördüğünüz üzere abone olmadan izleyen arkadaşlarımızın, yani abonelerden gelen izlenme süresi abone olmayan kullanıcılar %82 oranında. Biliyorum çok fazla takipçim yok ve çok fazla da yani izlenmiyorum. Videolarım çok fazla izlenmiyor ama ya ona rağmen bu izlenme, yani abone olmadan izleyenler %82 gözüküyor. En azından abone olmak ücretsiz. Yani çok fazla bir şey değil. Şöyle tık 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 yapıyorsun. Olay bitiyor. Tek tıklık bir olay. Ücretsiz, yani sizden giden bir şey yok. En azından izleyen arkadaşlar abone olursa, abone olmayanlar da beğendiği videolara bir like atarsa çok sevinirim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi gelin şimdi videoya geçelim. Çok ufak bir hatırlatmam daha olacak. İlerleyen günlerde videoyu beğenen ve kanala abone olanlar arasında Royal Pass çekilişi yapacağım. İki kişiye Royal Pass hediye edeceğim. İzleyenler, abone olan ve like atanlar yoruma oyun içi ID'sini ve oyun içi nickname'ini yazarsa çok sevinirim. Onların arasından iki kişiye Royal Pass hediye edeceğim. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Haydi şimdi gelin hep birlikte videoya geçelim. Tekrardan söylüyorum. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler efendim. Evet, Royal Pass'a bir geçelim. Royal Pass'ımızda neler varmış? Şu anda 7 seviye oldum. Ben normalde biliyorsunuz 1800'lük olandan alıyorum. 25 level artıdan başlayıp daha fazla yüzün üstüne çıkıp oradaki sandıkları açıyordum. Şimdi sandıkları ya bu sezonki Royal Pass'ı incelediğimde yani sandık açmam gerekmediğini düşündüm. Yani çünkü baktığım zaman sandıklara, bakın burada iki tane sandık getirmişler. Sandıklara baktığımda bu bende var. Bu da var. Bu da var. Bir tek bu yok. Uçak var. Bu var. Bu var. Şu ikisi yok. Gerek de yok. Geçtik diğer sandığa. Diğer sandığa geçtik. Kostümü beğenmedim. Maskeyi de beğenmedim. Araba bende var. Çanta bende var. Bu var. Bu var. Bu yok. Bu yok. Yani anlamsız, anladın mı? Yani değecek bir şey yok açılacak olan sandıklarda. Şimdi sandıklara geçtim. Royal Pass'a geldim. Royal Pass'ın kostümleri, verdiği skinlere falan bakıyorum. Hepsini tek tek yine inceleyeceğim de. Buradaki Royal Pass'ta diğer Royal Pass'lara göre geçtiğimiz sezon, ondan önceki sezon, ondan önceki sezon, yani sezon 9, sezon 10 baktığım zaman diğer sezonlara oranla biraz daha kötü geldi bana. O sezonki Royal Pass, kostümler, skinler falan yani boş geldi bana yani. Şu çantaya bakar mısın? Böyle bir çanta olabilir mi ya? 3 seviye çanta.
Dandik abi. Boş. Boş çanta. Gel böyle uçağa bakalım. Uçak da boş. Uçak da çok kötü. Zaten ücretsiz olarak verdiği paraşüt de kötü bence. Gelelim buraya. Neler var başka? VSS güzel. Bak renkli renkli güzel olmuş boyalar falan böyle. Ama şu kısma mesela hiçbir şey yapmamışlar. Düz VSS'in şeyi. Yani şuraya da bir boya vursaydınız. Boya mı eksik kaldı? Geldik buraya. Şimdi baştaki skinleri atlamayalım. AUG güzel. Bak AUG güzel. Şöyle bakıldığı zaman 660 UC'ye bunları alıyorsun dendiği zaman 660 UC'ye ben okeyim. 660 UC'ye bunların hepsi zaten 660 UC'den fazlası eder. Şu an bu takmış olduğumuz AUG 660 UC'den fazlası ediyor. Yani özellikle 90'da galiba Kar 98 veriyor. 90'daki Kar 98 60 UC, şey 600 UC'den fazla ediyor. 600 UC'ye oranla mantıklı açmak. Ama yani diğer sezonlara oranla beğenmedim. Bir tık diğer sezonların gerisinde kalmış. Şimdi burada iki seçenek sunuyor bize, tamam mı? Hangisini almak istiyorsun diye. Bir tanesi siyah beyaz. Bu güzel. Siyah beyaz da güzel. Bunun bir de pembesi var. Pembe mavi. Pembe mavi olan da güzel. İkisi de güzel duruyor. Aynı zamanda yine 60 level'da galiba yine çift sunuyor sana. O 60 level'daki sunduğu o çift kıyafetler de hepsi, yani şurada 4 kıyafet var. 4'ünü de daha sonra şeyden alabiliyorsun. Buradaki motor çevirme muhabbetinden buradan alabiliyorsun. O da güzel olmuş. Yani o alınabilir mesela, anladın mı? Oraya yatırabilirsin Royal Pass'ını. 100 level'ın üstüne. Ben burada pembe olanı seçtim. Siyah beyaz yerine. AUG güzel, uyumlu. Siyahla da uyumlu aslında ama pembeyle daha çok uyumlu olmuş. Adım adım gidelim buradan. UC'mizi veriyor. Geçen sezondaki yapılan değişiklikler üzerinden gidilmiş buradaki 100 level'a kadar da. Sonra işte 7'de 50 verdi. Geçiyoruz. Şu tatlı. Bence tatlış. Çanta arkasına takılabilecek güzel bir süsleme. Geçiyoruz. Devam. UC'lerimiz geliyor. Şöyle bir dansımız var. Ölümüne dostlar. Yani fena değil. Şöyle bir çerçevemiz var. Çerçeve dandik. Kullanmam. Geçiyoruz. UC vermiş. Çanta. Çanta çöp. Geç. UC vermiş. İndirim kuponu. Şurada bir dansımız daha var. Yani güzel değil bence de. Yani çöp. UC veriyor. Motor. Burada paraşütte şeyi veriyor. Bunlar da çöp. Bence, yani benim yorumum. Sonra şey yapmayın. Bana Nasıl çöp o uçak, nasıl çöp o paraşüt, ücretsiz veriyor falan. Bence çöp. UC veriyor. Geç. Burada altın paradan veriyor. UC veriyor. Bu simge. Simge güzel duruyor. Bak avatar güzel olmuş. Avatar güzel. Kullanılabilir yani. Ki zaten avatarları güzel yapıyor PUBG Mobile. Sonra yine UC vermiş. VSS güzel. Ama şuralara da bir iki boya atsalardı keşke, sprey falan. Bak şuradaki. Gerçi şöyle bir şey var. Aldığın zaman yani orada bir şey alıyor herhalde. Yanaklı kalıyordu yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden zaten değişmeyecek rengi diye düşünüp sadece buraya atmış olabilirler. Güzel duruyor bence. Ya özellikle şimdi bu sezonun şeyi, renk uyumları güzel. Renk uyumlarını iyi seçmişler. Renk uyumları güzel ama dediğim gibi totale vurulduğu zaman ben beğenmedim. Diğerlerinin gerisinde kalmış. Bir önceki sezonun, ondan önceki sezonun, ondan önceki sezonun hepsinin gerisinde bence. Ama değer mi? Değer. 600 UC veriyorsun. Yani normalde bir silah çıkartmak için 10K UC harcanıyor. Yükseltilebilir bir silah. Normal bir silah için mesela 3K, 2K harcanıyor. Ki sen 600 UC'ye buradaki bu silahların ve skinlerin sahibi oluyorsun. Bakıldığı zaman 600 UC'ye değer mi? Değer. Ama dediğim gibi tekrardan diğerlerinin gerisinde kalmış. Burada bir UC daha vermiş. Burada bize iki seçim daha sunuyor. Baktığım zaman bu ilk başta bir level'daki verilen kıyafetler buradaki bu iki kıyafetten de daha güzel bence. Yani 50 level şeyi değil yani. Skin'i değil bunlar. Önceki sezonda 60 level'da verdiğin skinlere bak. Bunlara bak bir. Yani o yüzden bence hangisini alırım 50 level'da bilmiyorum. Hiç düşünmedim yani üzerine. Zaten hemen açtım. Şu an sizle birlikte bakıyorum. Sadece hepsine baktım şöyle bir göz ucuyla. Dedim ki 1800 UC'ye değmez bu sezon. 600 UC'mi yükledim. 660 UC'mi. Hemen 660 UC ile yaptım. Bir level'dan kasacağım ben de. Şu an 7 level'dayım. Burada hangisini seçerim bilemiyorum. Sizce hangisi güzel? Yani sizin de yorumlarınız önemli. Aynen mesela birinci level'da pembe seçen burada ben pembe seçmemesi lazım. Öyle de bakılıyor. Mantıklı bir bakış açısı. Burada da aynısı neredeyse, yeşil olsun der insan. Ama bakalım 50'ye kadar da süre geçecek. O zamanki kararımız ne olur? Şimdiden bir şey diyemiyoruz. Şurada bir görev kartımız var. UC'miz var. Altın paramız, UC'miz. Geçiyoruz. Kask. Kaska bakıyorum. Kask şöyle. Kask dandik. Tamam mı? Kask dandik. Ama yeşilli böyle pembeli bir skine kombinlenebilecekmiş gibi bir havası var. Dandik ama yani şu an takmam yani. Şu an olsa kafama takmam arkadaşlar. <laughs> Ama kombinlenebilir yani. Kombinlenme potansiyeli yüksek bir kask. Kombinlenme potansiyeli yüksek bir kask. O yüzden ama dandik. Geç. UC veriyor. Geldik 70 level'a kadar UC verdi. 70 level'da verdi. Smoke. Smoke skin'i. Bence 70 level skin'i değil. Sade bir skin. Tatlı ama sade bir skin ki 70 level'da verilebilecek bir şey değil. 50'de ver, 40'ta ver. Geç. UC verdi. Bak 77'ye geldik. 80'e geldik. Hele şükür. Bak. 80'e geldik. Hele şükür elle tutulur bir şey verdi. 80 level'a kadar hiçbir şey vermedi. 80 level'da elle tutulabilir bir şey verdi yani. Şu Kar 98'in değeri bence 5K var. 5K UC'lik bir Kar 98. Tatlı duruyor. Kalpli falan böyle. 5K UC'ye değer yani. Kar 98 olmuş PUBG Mobile. Geç. 80'de hele şükür elimizde avucumuzda tuttuğumuz bir şey var. 80'e kadar ne tutuyorduk onu bilemiyoruz. UC vermiş 83'te. 85'te bir dans vermiş. Akortçu dansı. Bu güzel. Güzel şeyler çıkabilir buna. Lobide şarkı açarsın arkaya, o bu çalıyormuş gibi yapar, diğerleri oynar falan. Güzel videolar çıkabilir. Bakıyoruz. 87 UC. Şunu beğendim. Şunu artık şöyle söyleyeyim size. Bu kafaya takılan başlıklar falan var ya, kasklardan bahsetmiyorum. Şunun gibi saçlar gibi böyle. Bunlara artık PUBG Mobile daha çok özen gösterecek. Çünkü şimdi yenilik getirdiler ya, az önce de gösterdim. Kaskı oyunda çıkartabiliyorsun. Yani görmeden oynayabiliyorsun. Yani saçınla, şapkanla vesaire oynayabiliyorsun oyun içerisinde. O yüzden insanlar bunu kaskı çıkartıp bunlara daha fazla özen gösterebilir artık. O yüzden mesela bunu beğendim. Güzel yapmışlar. Saç falan yeşil. Böyle tatlı duruyor yani. Bunu beğendim. Okey olmuş bu. Kullanılabilir yani. Ve bundan sonraki süreçte de artık saçlara vesaire daha çok özen göstereceklerdir diye düşünüyorum. Çünkü o yeniliklerinin arkasında kalmayacaklardır yani. Daha fazla saç, daha fazla şapka desenleri, daha hoş, daha dekoratif şeyler gelecektir diye düşünüyorum. Evet, klasik 90-100 arasında bir şeyimiz var. 7 günlük bir oda kartımız var. Tekrar UC'mizi vermiş. Şu gözlüğe bakalım. Gözlük de kombinlenebilir bir gözlük. Yani mekanik bir stil kombin yaparken bu kullanılabilir. Fena değil. Tekrar UC'miz ve 100 level kıyafetimiz. Şimdi 100 level kıyafetinin üzerinde biraz konuşalım.
Kendisi keman çalıyor. Bu arada keman sesini ben çok severim. Keman sesi gerçekten hoşuma giden bir ses. Şimdi şöyle baktığımızda 100 level kıyafeti mi? Kıyafeti. 100 level kıyafeti. Yani bundan önceki sezonlarda da ne bunun üstünde geldi ne bunun altında geldi. Benim derdim sadece 80 level'e kadar. Bak 80'den sonra hiç adam akıllı kötü bir yorum yapmadık. 80 level'dan öncesinde hiçbir şeye vermiyor. Bir tek bir level'daki avuk deseni güzel. Tamam mı? Bir de bu tatlı duruyor. Yani kadın oyuncular kullanılabilir. Yani kadın oyuncular derken kadın tipini oynayanlar. Mesela benim gibi ben de kadında oynuyorum hitbox'tan dolayı falan daha hoşuma gidiyor. Ona kombinlenebilir. Güzel bak. Bir level'daki ve 80'e 1 ile 80 arasında sadece bir level'ınki güzel. Gerisi çöp. At çöpe direkt. Evet, 100 level RP'de böyleydi. Şöyle bir dansı var. Tekrardan izleyelim. Keman çalıyor kardeşimiz. Çanta çöp bu arada. Şimdi Royal Pass 600 UC. Bence 600 UC'ye değer. 600 UC'ye değer. Buradaki bütün skinlerin sahibi olacaksın. Mantıklı. Şimdi Royal Pass'a çok da fazla özen göstermiyorlar gibi geldi bana. 100 level işte iki tanesine özen göster, gerisini salla geç gibi geldi. Ama total olarak bakıldığında 600 UC'ye bu kadar ödülün sahibi olman mantıklı. O yüzden Royal Pass açmak mantıklı arkadaşlar. İlerleyen günlerde de birkaç kişiye Royal Pass çekilişimiz olacak. Hem Twitch'te hem YouTube'da. YouTube'dan da takip etmiyorsanız, abone olmadıysanız hala ünlem YouTube yazıp YouTube'a abone olabilirsiniz. Teşekkürler.